Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berhudar Adam. Bugün de sizinle birlikte, gerçi sizinle değil ya, tek başıma X O oynayacağım. Bu X O arkadaşlar yeni nesil bilmez büyük ihtimalle. X O oynarken gör, öğreneceksiniz nasıl oynandığını. Bizim gençlik yıllarımızda, benim gençlik yıllarımda her gün her teneffüs arası oynadığım bir oyundu bu. Şöyle başlayalım. Herkes yenerdim arkadaşlar. Önüme geleni yenerdim. Dervişim herkese yenilirdim. Ama şimdi burada pratik yapacağım ve herkesin amına koyacağım. Single player bak bak. Multiplayer de oynanıyormuş. Götüne güvenen varsa gelsin oynayalım. YouTube'a yorumlara yazsın. Beraber oynamak isteyenler. Her türlü onunla da video çekeriz. Kapışırız yani. Ayıptır söylemesi. Çok iyiyim bu X O'da arkadaşlar. Kendinize ilk başta böyle bir oynayın. Pratik yapın kendinize. Sonra benim karşıma çıkın. Şimdi şunlara baktım. Şunlar büyük. Bunlar bana göre değil. Bunlar yeni nesil. Ben bunları pek anlamıyorum. O yüzden klasik. Klasik oynayacağız. X'i koyuyorum. Her zaman X'i ortaya koyun arkadaşlar. O zaman daima kazanırsınız. Sonra tekrardan yukarı aşağı yapmak istiyorum. Şerefsiz. Adam engelliyorum burada. Burada engelleme yapıyorum. Adam beni engelliyor. Şöyle bakıyorum. Bu el berabere. Bu el berabere. Nasıl başlıyoruz? Nev diyelim. Tek bilgisayar ya. Çok zeki ya bilgisayarlar. Ama sizden biri olsaydı emin olun ki şimdiye kadar yenilmiştiniz. Hodri meydan diyorum. Abi biz böyle şey yapamayacağız ya. Ha bilgisayar ha ben ya. Bilgisayar gibi oynuyorum. Şuna baksana. Dur la dur, kazanacağım şimdi dur. Şimdi bilgisayarın kafasını karıştıracağım dur. Çok seriye bağladım arkadaşlar. Çok seri oynuyorum bu tür oyunları. Ananı sik. Kaybettim ya. Bilgisayar abi. Bilgisayarı çok zor yapmışlar. Derecesini ayarlayamıyorum. Kolay zor orta diyor. Adam sana direkt hard'dan sokuyor. Şimdi menü, main menü, bir de şuna bakalım. Multiplayer system. Invite random. Aha! Aha maç aranıyor. Aha! Usarlan yapacağım şimdi. Aha biri geldi karşıma. Adam ismi buymuş. Koy koçum. Çarpıyı. Hadi koy koçum, koy koçum, hadi koçum. Gel sana bir çakayım gel. Gel gel. Şerefsiz.
Ne mi diyeceğim? Ha, başlıyor. Koy yeğenim, koy yeğenim, düşünme hadi. Bu oyun satranç değil amına koyayım. Ne düşünüyorsun yarım saat? Koy şuraya, koy şuraya. Şuraya koy. <laughs> Hayırlı işler, bol güneşler. Hadi görüşürüz. Bir daha mı yapıyoruz lan? Başka eleman gelseydi. Koy lan. Hop, engellerler. Bak mal şur koy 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 şuraya. Ah be. Şuraya koy lan, şuraya koy lan. Şerefsiz uyandı mevzuyu. Hadi görüşürüz koçum, sana çaktım. İki kişiye çaktım. New game. Steam'dan bir kişiydi bu. Klasik. Bir odaya gir. Evet. Kurban aranıyor. Kurban aranıyor. Evet, bir kurban bulundu. Bakalım kim gelmiş. Şurada yazacak şimdi ismi. Lan yine aynı lavuk geldi lan. Allah Allah, bir tek bu adam mı oynuyor bu oyunu? Neyse. Koy lan hadi, koy koy. Sana bir kez daha çakayım da videoyu bitireyim. Yine aynı bitti ya. Nevdi. Daşlasın bakalım. Size bir tüyo, tüyo vereyim. Bu ortaya O'yu veyahut da X'i ilk oynayan rakamı, sayıyı ilk yazan kazanır. Bakın şimdi. Yani buraya koyduğunuz zaman her yere dağılabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buraya koyduğunuz zaman sadece buralara dağılabilirsiniz. Buraya koyduğunuz zaman her tarafa dağılabilirsiniz. Mesela böyle koyarsa adam böyle koyar, tamam mı? Koy koçum. Sonra böyle şöyle yan yapmaya çalışalım. Mesela adamı aldatalım. Şöyle koyalım. Az siktir ya. Lan oğlum anlatacağım diye yenildim. Sikerim ben bunu saymıyorum. Bir daha. Anlatmıyorum lan, izleyin amına koyayım. Za! <laughs> Oğlum ben taktiği buldum lan bak. İzleyin bak. Böyle. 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 Koy lan. Dur bulamamışım ya, pardon.
Şöyle koyayım. Şöyle. Başlat. Bak adam buraya koyarsa buradan yapacağım. Buraya koyarsa buradan yapacağım. Eğer bak taktiği buldum arkadaşlar. Şimdi size taktiği söylüyorum. Püf noktasını. Ben buraya çarpı koydum ya. Adam bunlardan birine koyarsa yüzde yüz kazanırız. Bak. Koy koçum şunlardan birine. Eğer bunlardan birine koyarsa mecburen kaybediyoruz. Bak buraya koydu. Bak burayı buraymış gibi düşünelim. Şuraya koyalım. Sonra ben nereye koyuyordum ya? Dur kafam döndü arkadaş. Şöyle koyayım hadi. Ya bak yine oldu bak. Bak yine oldu arkadaşlar bak. Buraya koydu. E ben böyle kazandım. E şimdi ne yapacağız? Hadi eyvallah koçum benim. Bak böyle koyuyorum. Adam eğer buraya, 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 buraya. Bak yine kazanacağım bak. Buraya, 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 buraya koymadı. Ben kazanacağım şimdi. Tekrar aynı taktiğimle devam ediyorum. Buraya çarpı koydum. Yine bunun çarpısına koyuyorum çarpımı. Mecburen buraya koymak zorunda kalacağım. Adam buraya ve hatta buraya koyacak. Koy lan. Bakın buraya koydu. Ben tekrar buraya koydum ve kazandım. Bak görüyor musunuz? Alkışlıyorlar. Bir el daha oynayalım hadi. Bir pratik daha. Çarpıyı koyuyorum ortaya. Adam bak buraya koydu, bu sefer kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz dedim, berabere kalacak. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Mecburen buraya koyacağım. Bakın tekrar adam daha mevzuyu çakmadı, bilmiyor gerizekalı bak. Buraya bak şunlardan birine koyma da bitireyim videoyu ya. Al işte. Ya şuraya koyacaksın işte, ne düşünüyorsun yarım saat.
Kare olmuyor mu kare? Aha mal koymadı lan. Ve son elimde arkadaşlar. Kazandım. Size taktiği gösterdim. Böyle oynanılıyor. İsteyen olursa da gelsin beraber oynayalım. Kendi güven olursa. Vallahi bak gelsin. O gelecek arkadaşlar, ben yüzde bin beş yüz video çekeceğim. Onu da çaktığımı göstereceğim. Rezil olursa sonra telif hakkı melif hakkı açmasın. Saymam. Main menü buradan giriyoruz. Host name midir? Multiplayer LAN mıdır? Bu şekilde giriliyor. Connect yapıyorum, millete giriyor. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.